<applause> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم. أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور صدق الله العظيم وقال رسوله النبي الهاشمي الكريم وكفى بالموت باعظا صدق رسول الله فيما قال أم كما قال ليصدق المقال محترم في بما الشريف kardeşimizin cenaze namazını kılmak için kendisine son görevimizi ifa etmek üzere teşrif ettiniz. Erkeğiyle, kadınıyla, genciyle, çocuğuyla, yaşlısıyla teşrif ettiniz. Cenab-ı Hak sizlerden ebediyen razı olsun. Şu göstermiş olduğunuz güzelliği Cenab-ı Hak katında en güzel bir şekilde yazsın inşallah. Rabbul Alemin bizlere ve tüm insanlığa rahmetini, mağfiretini, ilayetini, ikram ve ihsanını eksik eylemesin inşallah. Muhteremler, şüphesiz ki her can taşıyan varlık bir gün değişmez hakikatle, ölümle yüz yüze gelecek. Ancak ölüm hakikati gençle buluşunca, küçük bir yavrumuzla buluşunca acımız, elemimiz, ızdırabımız bir o kadar daha şüphesiz ki katlanıyor, ziyade oluyor. Cenab-ı Hak acılarımızı hafifletsin, yavrumuzun yolculuğunu hayırlı ve mübarek eylesin. Tabii ki burada acının en büyüğünü yavrumuzun Annesi, babası hiç şüphesiz ki çekiyor. <laughs> Cenab-ı Hak onlara sabırlar ve metanetler ihsan eylesin. Güçlerini kuvvetli eylesin. Sonsuz metanetle sabrı cemiller ihsan eylesin inşallah. Biliyoruz Cenab-ı Hakk'ın bu anlamdaki rahmeti insanın manasına, kalbine, fıtratına olan rahmeti ve merhameti çok farklı olur şüphesiz ki kardeşimizin, minik yavrumuzun, anne ve babamızın, babasının iradesi de biz şüphesiz ki oldukça yücedir. samurları oldukça fazladır. Evet. Cenab-ı Hak samurlarını ve bedaletlerini daha da ziyade eylesin inşallah. Evet. hüsn Metin yavrumuz, kardeşimiz biz şüphesiz ki bizden daha çok acı çeken, beraberce oyun oynadığı arkadaşları aynı mahallede Beraberce koşup oynadığı arkadaşları bizden daha çok ıslah çekiyorlar. Okulda sınıfındaki sınıf arkadaşları, onların hüsnüleri, mahzuniyetleri hiç şüphesiz ki bizden daha fazladır. Herkese kendisine ilim öğretme yolunda emek sarf eden, emek ortaya koyan öğretmenleri de şüphesiz ki idarecileri de bu anlamda daha çok ıslah ve yüzüne kar olmuşlardır cenab Hak arkadaşlarına, öğretmenlerine, sınıf arkadaşlarına bu vesileyle sabırlar ve metanetler nasip eylesin inşallah. Muhteremler, küçük kardeşimizin yolculuğunu, ebedi yolculuğunu Cenab-ı Hak hayırlı ve mübarek eylesin. Rahmetini, mağfiretini, inayetini kendisinden eksik eylemesin cennetiyle, cemaliyle kaltif buyurduğu güzel ve temiz insanlarla beraber kendisini maşru cem eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu, Hazreti Ali Efendimiz'e komşu, Aslı saadette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her daim yanı başında olup şehadet şerbetini içen genç ve minik kardeşlerimizle beraber emrediği hayatta haşrı cem eylesin. Cennetini, cemaatini kendisine ikram eylesin. En yakınlarına, annesine, babasına ki onların dualarına kendisinin de ihtiyacı var. cenab Hak annesine, babasına sabırlar, metanetler, sabrı cemiller ihsan eylesin inşallah. Kıymetli Hazım'ım, küçük yavrumuz şüphesiz ki Melek Vali olarak cennetle şüphesiz ki buluşacak. Henüz daha günaha bulaşmamız, günahla tanışmamış, kalbi, yüreği, fikri, zikri daima nesih ve temiz bir şekilde Allah'ın huzuruna gidecek. Belki de geride bırakmış olduğu anne olmasına bu vesileyle şefaat manasında katkısı olacak. Cenab-ı kendisinden ve sizlerden ebediyen razı olsun inşallah. Son olarak son vazifemizi ifa etme adına minik hüsür Metin kardeşimize, dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı lütfen helal ediniz. Lütfen helal olsun. Minik kardeşimize, hızlı Metin yavrumuza, dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Helal olsun. Lütfen helal ediniz. Cenab-ı Hak şu güzel hüçlü şehadetinizi dergâh katında ahsen, kabul-e karine yesin inşallah. Muhteremler, cenaze namazı niyet edeceğiz. Dört tekbirle küçük cenaze namazı diye niyet edeceğiz. İlk tekbirden sonra Subhaneke ve Celle Fenavike ikinci tekbirden sonra Salli Barik duaları üçüncü tekbirden sonra bilenler küçük cenaze duasını okuyacaklar. Bilmeyenler onun yerine Fatiha'yı Rabbena Adina Rabbena Filli dualarını okuyabilirler. Evet. için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, erkek çocuğu için duaya, uyun hazır olan imama, erkek çocuğu niyetine. Allahu Ekber. Allah, Ruhi Fatiha. على چين درو